İktidar muhalefet buluştu ama Ankara'daki Kürt açılımı tartışması, siyasetteki gerginlik gizlenemedi. Yüksek tansiyon eski milletvekili Ahmet Küçükel'in cenaze törenine bile taşındı. Görüntüler çok açık. Eskiden tokalaşan, hal hatır soran siyasetçiler birbirlerini görmezden geldiler bugün. Eski milletvekili ve Güven Hastanesi'nin sahibi Ahmet Küçükel geçirdiği kalp krizi sonucu öldü. Küçükel için önce mecliste tören düzenlendi. Çok sayıda eski ve yeni siyasetçi 9. Cumhurbaşkanı Demirel, Meclis Başkanı Mehmet Ali Şahin, CHP lideri Deniz Baykal, MHP lideri Bahçeli ve DTP lideri Ahmet Türk Meclis Şeref Kapısı'ndaydı. Sadece siyasetçiler değil, hastane çalışanları da büyükleri Küçükel için oradaydı. Eski vekil son yolculuğuna uğurlanıyordu ama meclis bahçesindeki törende daha çok gerginlik dikkat çekiyordu. Bahçeli herkesten önce geldi ve gelen geçenlerle selamlaştı. Bahçeli'nin çok yakınından Başbakan Yardımcısı Cemil Çiçek ve AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Aksu geçti. Çiçek ve Aksu Bahçeli ile göz göze geldiler ama Bahçeli gözlerini kaçırdı. Başka yöne baktı. Gözler de eller de birleşmedi. MHP lideri zaten çok kızgındı Kürt açılımına. Milli Güvenlik Kurulu'ndan gelen tam desteği sert tepkiyle karşıladı. Başbakanın üslubunu da ağır ifadelerle eleştirdi. Burada göz göze gelmemelerinin nedeni de bu. Yani karşılıklı suçlamalar. Ahmet Küçükel için Kocatepe Camii'nde de cenaze namazı kılındı. Hemen hemen meclistekilerin tamamı oradaydı. Ama bu kez Bahçeli ile Ahmet Türk yoktu. Cumhurbaşkanı Gül geldi Kocatepe'ye. MHP'yi Oktay Vural, DTP'yi de Sırrı Sakık temsil etti. Ve siyasetteki son durumun fotoğrafını işte bu soğuk tablo net bir biçimde gözler önüne serdi.